Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kalbinizin derinliklerine dokunacak, biraz hüzünlü ama aynı zamanda umut dolu bir hikaye anlatacağım. Elif'in hikayesi. Elif, yirmi sekiz yaşında hayallerinin peşinden koşan genç bir kadındı. Büyüdüğü küçük sahil kasabasında deniz ona her zaman umut fısıldar, rüzgar ise acılarını alıp götürürdü. Ama son birkaç yıldır hayatı adeta dinmek bilmeyen bir fırtınanın ortasındaydı. Her şey üniversite yıllarında Murat'la tanışmasıyla başlamıştı. Murat, Elif'in ilk aşkı, ruh eşiydi. Birlikte hayaller kurarlardı. Büyük şehirde şirin bir kafe açacak, kendi küçük sıcak dünyalarını yaratacaklardı. Ancak hayatın onlar için farklı planları vardı. Murat, ani bir iş teklifiyle başka bir şehre taşınmak zorunda kaldı. Giderken birbirlerine söz verdiler. Mesafeler aşkımızı öldüremez. Başlarda her şey yolundaydı. Uzun mektuplar, saatler süren telefon konuşmaları. Ama zaman aralarındaki kilometreden daha acımasızdı. Mektuplar seyrekleşti, telefonlar sustu ve kalplerinin arasındaki o görünmez bağ yavaş yavaş zayıfladı. Elif kasabada tek başına kalmıştı. Hayatına devam etmeye çalışsa da kalbinin bir köşesi hep Murat'la doluydu. Onu bir türlü unutamıyordu. Yıllar geçti. Bir gün yine o tanıdık sahilde dalgaların kıyıya vuruşunu izlerken bir şey fark etti. Kumlara karışmış, eskimiş bir zarf. Merakla eline aldı ve zarfın üzerindeki ismi gördü. Murat. Bu, yıllar önce gönderilmesi gereken ama bir türlü postaya verilememiş bir mektuptu. Elleri titreyerek mektubu açtı. İçinde tek bir cümle yazıyordu. Seni bırakmak zorunda kaldım ama kalbim hep seninleydi. O an Elif'in gözlerinden yaşlar sel olup aktı. Yılların biriktirdiği özlem, pişmanlık ve hiç sönmeyen sevgi tek bir cümleyle yeniden alevlenmişti. O an anladı ki hayat bazen iki insanın yolunu ayırsa da kalplerindeki o derin bağ asla kopmuyordu. Elif sahilde oturdu. Dalgaların sesine kulak verdi ve derin bir nefes aldı. Canı yanıyordu, evet. Ama aynı zamanda içinde yeni bir umut filizleniyordu. Hayat devam ediyordu ve her son aslında yeni bir başlangıcın habercisiydi. Bu hikaye size neler hissettirdi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.